Merhaba arkadaşlar. Doruk'la bugün mısır patlatacağız. Doruk hazır mısın?
Hazırım.
Evet, hadi abi de yardım edecek sana, tamam mı? Efe abisi sen de yanına gel.
Tamam.
Hadi Doruk gel. Yapalım. Önce çıkar bakalım tabağını.
Evet. Dikkatli. Evet. E, abi ocağı bir yaksın bize.
Aferin. Ben yapayım Götür ben. Gel.
Sen dikkat ediyorsun Doruk, tamam mı?
Otur sana yağı ben getireyim. Al önce yağımızı dök.
Dikkatli ama.
Yavaş dök.
Aferin Doruk, yağ döktü.
Aferin. Koy buraya.
Al abisi elinden sen. Evet. Sıra mısırlarda.
Sıra biraz mısırlarımız. Hadi bakalım. Dök. Nasıl patlayacak?
Evet, mısırları da döktü Doruk.
Birazcık tuzumuzu dökelim.
Şimdi sıra tuzda.
Al. Hepsini dök bak daha kalmış mı şurada biraz?
Aferin. Yeterli. Yeterli tuz.
Aferin. Ver.
Kapat.
Evet.
Şimdi kapatalım.
Kapağını kapatalım ve bekleyelim. Bakalım mısırlar nasıl patlayacak?
Patlıyor.
Daha patlamıyorlar Doruk.
Ve patlayacaklar bakalım. Bakalım nasıl patlayacak mısırlar. Evet, mısırlarımız patlamaya başladı Doruk. Gördün mü oğlum? Evet. Biraz uzak dur ama dikkatli ol. İzliyoruz biz mısırlarımızı kapağı, kapağın üzerinden. Mısırlarımız patlamaya başladı.
Patlıyor.
Evet Doruk, görüyor musun? Ay ay ay. Mısırları, mısır yemeyi çok seviyor Doruk. Hah, patlamaya başladı.
Ah.
Mısırlarımız patlıyor. Ay çok güzel patlıyorlar. Bakalım tenceremiz dolacak mı?
Duruyor.
Dolacak şimdi tenceremiz.
Duruyor.
Evet, hayır hayır, kapak açılmaz ama dikkatli, tamam mı? Kapağı hiç açma sakın.
Duruyor.
Kapağı açarsak ne olur? Yüzümüze patlar. Yüzümüz yanar. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Tamam anneciğim, hadi izle.
Patladı.
Evet, patlıyorlar. Evet.
Patlıyor, kocaman oluyor.
Kocaman oluyor. Tencere dolacak şimdi.
Duruyor.
Evet, uzaklaş ama elin yanmasın. Tamam mı? Ay ay.
O.
Mısırlar patlıyor. Biraz tenceremizi sallayalım mı? Biraz tenceremizi sallayalım.
Bak.
Evet, mısırlarımız patlamaya devam ediyor.
Oha.
Ama uzaklaş oğlum.
Dur.
Yanma, tamam mı? Dikkat et Doruk. Tamam mı? Mısırlar patlıyor.
Doruk açalım bir tane çıkaralım mı acaba içinden?
Hayır, yüzümüze patlar açarsak değil mi?
E.
Evet. Bekliyoruz.
Neden kapattın?
Doruk sana çıkarayım bir tane.
Hayır. Patlar
Aferin. Yüzümüze patlar. Tehlikeli olabilir. Ay mısırlar ne güzel patlıyor arkadaşlar, bakın.
Oo, oldu.
Vay, çok güzel gözüküyor mısırlar. Bembeyaz değil mi?
Ben beyaz.
Evet, tenceremiz dolmak üzere. Mısırlarımızı biraz daha tenceremizi sallayalım.
Aa, patladı. Anne böyle böyle
Sallıyoruz evet birazcık. Patlasın diye, değil mi?
patladı. Çok patlıyor.
Evet, patlıyor.
Evet Doruk patlıyorlar.
Bekliyoruz. Mısırlar pat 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 nasıl patlıyorlar?
Patladı.
Pat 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 patlıyorlar, evet. Dikkat et.
Acaba
Aman Allah'ım. Doluyor tenceremiz, evet. Tenceremiz dolmak üzere.
Doruk acaba tenceremin kapağı açılacak mı?
Bakalım, belki de onlar taşıracak şimdi kapağı ve yukarı kaldıracaklar, değil mi?
Evet.
Mısırlar. Sen mısır yemeyi seviyor musun?
Seviyor.
Aa, çok seviyor Doruk mısırı. <laughs> Aa, korkuttu bizi ya. <laughs> Bekleyelim biraz daha bakalım, sallayalım mısırı. Sen dikkat et.
Oy.
Evet, artık sallanmıyor, tenceremiz dolmak üzere. Evet.
Ha.
Sakın hiç dikkat et. Abi de gelsin mi yanına beraber?
Gel.
Evet. Bir gelsin. Evet abisi, Efe abi sen de gel yanına Doruk'un. Dikkat edin.
Artık koyalım mı bizim kap kabımıza?
Biraz daha patlıyor abisi.
Ada.
Biraz daha bekleyelim bence kapımı, kapağımız.
Da.
Evet.
Bak şimdi bak kapak kalkacak şimdi.
Kaplıyor.
Yoksa kalkmayacak.
Evet doldu. Evet, herhalde mısırlarımız hepsi patladı galiba.
Kalkacak mı?
Artık ses duymuyoruz sanki, değil mi Doruk?
Evet.
Evet.
Kapat bak, kapatalım mı Doruk ağzını artık?
Kapat abisi, sen Efe abi kapat. Evet, aferin size. Dikkat et, açma hemen, yüzüne patlayabilir.
Koyalım kabımızı. Koyalım burada. Oha be Doruk bak sen.
Oo, mısırlarımıza bakın.
Gel koyuyorum bak. Gel Doruk.
Mısırlarımıza bakın. Oo. Doruk, gördün mü mısırları?
Burada da. Burada mı?
Evet, onlar kalsın.
Hadi Doruk gel masaya geçelim istersen.
Tadına bakacak mısın mısırların?
Gel Doruk.
Bir tadına bakalım mısırların. Nasıl olmuşlar?
Geç bakalım Doruk nasıl? Sen? Bak ben aldım bir tane.
Sıcak mı ama, dikkat edin. Sıcak mı Doruk? Dikkatli çiğne, tamam mı? Beğendin mi mısırı? Beğendin mi? Evet, bay bay yapalım mı?
Doruk bu mısır senin.
Ne?
Aa, bize yedirecek misin Doruk? Tabii abilerine de yedirecek Doruk. Hadi bay bay Doruk.
Bye bye.